Evet dostlarım, kısa ve öz, bugün çok büyük gelişmeler oldu TapSwap ve Ton ekosistemi adına sizlere bahsetmiştim. TapSwap'ta yeni bir oyun geliyor. Puan az olanlar saldırın arkadaşlar. Bu oyun bizler için, düşük puanlı olanlar için, geç kalmışlar için aradaki marjı kapatacak ve elmas kasmanızı sağlayacak bir TapYTOWN uygulaması. Uygulamanın bundan sonraki hali, yani tıklama işi bitti. Bundan sonra ekibin açıklamaları var. Elmas kazarak sizlerin referansçılar ile arasındaki bağlantıyı, yani bu uçurumu kapatacak ve emeğe göre aylar sonra bile, bundan bugün başlasanız bile sekiz dokuz ay sonra airdrop almanızı sağlayacak bir uygulama olacaktır. Tabii ki de bunu şu an için yeni başlayanlar değerlendirebilir. Aşağıya linkleri bırakacağım. Bu uygulama sayesinde elmas kazacağız ve cüzdan arkadaşlar. Cüzdan ekleme geldi. Bundan sonra swap listelemeleri gelecektir ve büyük T bir borsalar Binance ve O K X, zaten O K X kesin listeleyecek. Binance'ın da ben garanti olduğunu düşünüyorum. Toncoin listelendi arkadaşlar bugün Binance'da. Gerçekten Toncoin'in listelenmesi sizlere birkaç önce anlattım. Şu aklınıza gelsin. Yeni bir meme coin furyası duyuyor arkadaşlar. Meme coin'lerin artık en büyük rakipleri tıkla kazan tokenler olacak. Tondaki gücü görüyorsunuz. Adamlar çaksa bile eski fiyata getirebiliyor ve bugün TapSwap ile aynı gün Ton'un gidip listelenmesi büyük bir geleceğin, yani büyük bir yükselişin anlamı ifade ediyor. Bu tabii ki de burada Toncoin'i de değerlendireceğiz. Benim şu an beklediğim beş dolar seviyeleri var tekrar. Oralardan alım yapacağımız, yapmak isteyenlere önerilerim olacak. Bu ayrı bir konu ama TapSwap'ta kesinlikle tıklamaya devam edin. Memefi ile de biliyorsunuz tıklamalar yapıyoruz ve bu Memefi tıklamaları bizleri son seviyeye attı. Onun da linkini aşağı bırakacağım. Şu an en çok güvendiğim iki uygulama Ton uygulaması, Memefi ve TapSwap. Hamster Kombat'ı pek sevmediğimi biliyorsunuz. Hani çok uğraşmıyorum ama TapSwap ekibi çok kısa süre içinde listeleyecek ve uygulamayı yapanlar güzel puan kasacak. Aradaki sizden önce başlamışlarla olan bu marjı kapatmanızı sağlayacak. Katılmak isteyenler de yorumlardan katılabilir. Hatta girin kendiniz aratın. Benim bu saatten sonra puan ihtiyacım yok. Kasabildiğim kadar kastım. İlk uygulamanın girenlerindeniz. Bu konuda önemi yok ama aşağı linkleri bıraktım arkadaşlar. Başka da bir gelişme yok. Ekibin, ekip liderinin açıklamaları var. Naz Ventura'nın listelemeler, S bir listelemesinden bahsediyor ve kısa bir süreç içinde listeleme olacağını anlatmış. yedi sekiz ay sonra da tekrar yeni airdroplara geçeceğini söylemiş. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlarım.